Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir. Gözümüz aydın. Dün e, bu yılın ilk cemresi havaya düştü. Bundan sonraki yirmi yedi Şubat'ta e, suya, altı Mart'ta da e, toprağa cemreler düşecek. Cemrenin ne olduğunu pek çoğumuz biliyoruz. Kor halinde ateş, sıcaklık yükselmesi diyebiliyoruz. E, tarıma ve hayvancılığa bağlı toplumlarda e, havaların, iklimin değişiminin çok büyük e, toplumsal e, yaşayış açısından çok büyük önemi vardı. E, bunlardan işte e, havanın ısınmaya başlamasıyla ilk olarak e, büyükbaş hayvanlar, e, top, e, suyun ısınmaya başladığı ikinci cemre ile birlikte küçükbaş hayvanlar, en sonunda da bütün herkes kırlara çıkıp kendini e, yeni yılın üretim faaliyetlerine başlama, e, başla, başlarlardı. E, bunun bir, bir bilimsel yönü olup olmadığıyla ilgili bir meteoroloji mühendisi olan Yasemin e, Yılmaz isimli bir meteoroloji mühendisimiz, e, Kandilli Rasathanesi'nin seksen iki yıllık e, bilimsel e, rasat verilerini inceleyerek aslında bu cemre dediğimiz olayın e, bir bilimsel temelinin de olabileceğini e, bul, e, olabileceği konusunda bazı e, sonuçlara ulaşmış. E, bunun e, biliyorsunuz güneş etrafında e, dünya e, oval şekilde bir eliptik e, yörünge üzerinde dönüyor. Sanıyorum işte bu onun e, güneşin yakın olma, yaklaşmaya başlaması, güneşin o e, oval e, yörüngenin ya, e, güneşe yakın kısımlarına e, yaklaşmasıyla e, ve daha iyi ısınmasıyla, daha güneş ışınlarının dik gelişiyle ilişkisi var. E, buna benzer inanışlar e, işte e, Nevruz ve Hıdrellez dediğimiz günler içinde geçerli. Eski Türklerde Cemre'nin e, gökyüzünde yaşayan yakışıklı bir delikanlı olduğunu e, ve dünyaya e, merak edip dünyaya baktığında e, önce havaya düştüğünü, daha sonra orada çok yakış, çok güzel bir kız görünce telaş içinde ona bakmak, yaklaşmak telaşı içinde suya düştüğünü, daha sonra da sudan çıkıp kızla karada birleşip e, ürediklerini ve bolluk bereket getirdiklerini anlatan e, eski Türk e, efsaneleri var. Bizim ziraat açısından bunun önemi özellikle üçüncü Cemre'den sonra topra, e, ağaçlara su yürümeye başladığı için e, bu dönemden önce ağaçların kışlık e, ilaçlama işlemlerinin bitirilmesi gerekiyor.
E, bu dönem özellikle zeytin solgunluğu görülen e, bahçelere e, biyofumigasyon amaçlı olarak kahverengi hardal tohumlarının ekilmesi gerektiği zamanda bunu ekerseniz e, ilkbahar aylarında, ilkbahar yağışlarında güzel güzel yetişip e, Mayıs ayında da toprağa gömebilirsiniz. Bununla ilgili e, videomuzu da ayrıca izlemenizi rica ederim. Hepinize iyi günler, sağlıklı, güzel, sıcak bir e, güzel yağışlı bir bahar, güzel yağışlı, sağlıklı günler dilerim.